Sana uzak kentlerden birinde Zamanın bir yerinde Seni ve senli gülleri Anımsattı akşam güneşi Onca zamanın üstünde Eskimeyen bir düşüncesin şimdi İnsan her gün Anımsar mı aynı gözleri Seni seviyordum Ve senin haberin yoktu Saçlarını izliyordum uzaktan kulağının arkasına düşüşü ve burnun. Herkesten başkaydı. Güldüğün zaman yukarı bakardın. Yukarı bu kalkan başın ve gülen gözlerin vardı. Ne güzeldiler. Sen bilmiyordun. Ben seni seviyordum. Kalbime sığmıyordu aklımdan geçerler. Duvarlara, vitrin camlarına, kaldırımlara çarpıyordu. Geri dönüyordu çoğalarak. Senin sesini duyduğum masalarda erteliyordum her şeyi. Her şeyi erteleyişim oluyordun. Kalp ağrısı oluyordun. Birlikte soluduğumuz sokak isimleri oluyordun. Mevsimler değişiyor ve büyüyorduk. Dönemeçler geçiyor. Köprüler göz alıyorduk. Ve bazen Tekin olmayan sular üzerine atlıyorduk. Cesurduk. Ufuk çizgisi maviydi. Gün batımı hep turuncu. Ve kırmızıydı bütün karanfiller. Ben seni seviyordum. Sen bilmiyordun. Sevinçlerim oluyordun ara sıra. Sen hiç bilmiyordun. Sonra herhangi biri oluyordun. Bütün sevinçlerin bittikten sonra. Yağmurlar yağdı serin Haziran akşamları. Derken bir gün uzaktan gördüm seni. Saçların bana inat, başın her şey meydan okuyarak. İşte yine aynı. Kalbimi acıttın her zamanki gibi. Değiştik sanıyordum ve sen yine bilmiyordun. Şimdi bunları Allah sassanı birileri kim bilir ya da boş ver. بالمانيث